15.000 TL değerinde site bakiyesi kazanmak mı? Açıklamada verdiğimiz linkten bu hediyeyi kazanma şansı yakalayabilir ve sponsorumuz olan InnovaPin'den hem ucuz hem de hızlı bir şekilde Valorant, LoL, Mobile Legends ve PUBG gibi oyunlar için alışveriş yapabilir. Hem bize destek olmuş hem de kaliteden mahrum kalmamış olabilirsiniz. E-Pin'in yenilikçi alışveriş sitesi InnovaPin.
Ben sigara dumanının altında yana yana.
Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Son 10 saniye.
Bakıştık reis. <laughs> Salak ya.
Dost kaç lira abi?
Oha. Çok güzeller. Teşekkür ederim. Bu ne lan? <laughs>
Are you ready for this?
Let's go to paradise. <gasps> Stop it. Stop it.
Oha.
Stop it. Stop it.
Bu ne lan?
Stop it.
Amerikan boyun evi. <laughs> Çok güzel.
Ebulca 5 Baba Arem Arman.
Iy.
Başkan bir müsaade et geçeyim bir. Sen çıkacağın kadar çık, ben alacağım mankenleri. Tamamdır başkan, sıkıntı yok.
<laughs> Ne oluyor lan?
Hayırdır lan?
Şaka yapıyoruz başkan.
Hayırdır oğlum? Bak şakanızda şeyiniz ha.
Oha çok korktu.
Serdar Cuma namazı çıkışında Cristiano Ronaldo'yu camide görmüş.
<laughs> Her gün arama olacak diyen elemanın inandırıcılık.
Herhalde Ronaldo bu cami yeni olduğu için hayırlı olsun falan gelmiş olabilir.
<laughs>
Ulav yavaş git.
Allah gönlüne göre versin. Bu gerçek mi?
Vay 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 vay. Efe şeyle gitme Sait. Frenle gitme.
Mecbur fren yapıyorum.
Hayır yapma işte.
Ömerciğim hoş geldin.
Bak al. Aa, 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 aa.
Ne oluyor lan?
Sakin sakin sakin. Aa, bismillah ya Allah. Yapma diyorum fren.
Amca fren mecbur.
Bırrı içeri.
Mecbur.
Kerry.
Benim telefon iPhone canım. iPhone 15 Pro.
Millet metroyla metrobüsle evine gidiyor. Diyor ki köpeğim var ama ön koltukta gitmesi lazım.
Allah'ım ya.
İyi tamam diyorum. Beylikdüzü'ne götürüyorum sadece köpeği. 40 dakikalık yolum var, taksimetrem açık. Yani bir de Boğaz'dan geçiyor şu an, Boğaz Köprüsü'nde. Bak bakayım, bak.
Oha.
Şşş. Yani adamın köpeği bile, kardeşim zenginin köpeği bile taksiyle yolculuk yapıyor.
Oha.
Ne alakaysa.
Bye bye.
Çok iyi şeyler yapacağım. Bunu biliyorum.
Ne kadar mesela, ne kadar paraya ihtiyacım var biz Beyaz Şov olarak mesela, <laughs> gerçekten de söyle, ne kadar ihtiyacım var?
Çok çok ciddi bir proje için yaklaşık 40-50 bin dolarlık bir ama bu hani dünya çapında bir proje.
Evet. Peki albüm nasıl gidiyor? Yani,
Oha.
yani albüm çalışmaları nasıl devam ediyor?
40-50 bin dolar.
Neler yapıyorsun?
Otur otur. Ş- Oğlum. Bir dakika. Oha. Şaka mı? Allah'ım ya.
Yerli ve milli içeceklerimiz, bak kafamda çeşitlerimiz. Yerli ve milli içeceklerimiz, bak kafamda çeşitlerimiz. Bayburt 69 enerji içeceğini tercih ediniz.
Oğlum nasıl kafasına şey yapmış o ya? Oy arabaya bak. Anasını satayım. Helal olsun. Çok iyi araba.
Çin'e kadar sadece Türkçe konuşarak gidebilirsiniz.
Abo.
Hocam kusura bakmayın ama sadece Türkçe ile Van'ı bile geçemezsiniz.
O ne lan? Oğlum bu nasıl bir ortam? <laughs>
Sağlıklı değilim yani. Kesinlikle geri zekalıyım diyebilirim yani bu noktada.
Ya gerçekten çok gıcık oluyorum ya. Gıcık oluyorum.
Geri zekalıyım diyebilirim yani bu noktada.
Geldi. Oy. Ya bu olay şaka mı ya? Vallahi bak. Narin için bunu söylemiş ya. Geri zekalıyız hep ya. Cık. Hayır yani bir de gülerek söylüyor abi şarkıyı. Narin için diyor, bir de gülerek söylüyor kadın. Ya gündem olmak istedi ya da mal. Böyle gündem olmak istemezsin ki ya.
Zamana bırakmadım, tehlike arz ediyorsun.
Hadisem nasıl yapmaz? Kadın Twitter'da ne kadar çok linçlendi. Mahvettiler kadını, mahvettiler. Her yerde linçlediler.
Aradaki ilişki çok farklı. Sen Batuhan'ı kardeşin olarak görebilirsin, arkadaşın, dostun olarak görebilirsin ama sana ilgi duyan bir insanın sana hayatım dediği zaman senin birazcık tepki göstermeni beklerim.
O ne olmuş koltuk altına?
Açık konuşayım.
Bu sinyali vermişti. Dörtleri yakmıştı Foden. Geliyorum demişti. Hazır olun demişti. Foden.
Ya bu çakma 200 liraya alıp bana paramı iade edeceksiniz ve sonra da bu sahte paraları bastığınız kalıpları çıkartıp gözümün önünde imha edeceksiniz. Ya da ben önce bunu, sonra da bastığınız bütün paraları sen ve adamlarına yedireceğim.
Oy.
Sonra da bunu bastığınız kalıpları teker teker kafanızda kıracağım.
Küçüklük aşkım ya. Ah lan.
Bir de gözleri. Çok güzel gözleri var. Çok güzel bakıyor bana.
Ya bu kız da yani ne kadar çok linç yedi boş boş ya. Bir gülümsedi diye. Allah Allah. Çok boş bir muhabbet bu arada o bence. Yani gülümsedi yani. Bu kadar abartacak bir şey değil bence.
İnternet kafe mi orası ne demek amına koyayım ya. Dağda mı yaşıyorsun kardeşim sen?
Oo, ne burası? Allah. Anam. Burası neresi lan? Abo. Şaka mı? Coracığım hoş geldin. Ya tövbe estağfurullah.
Ne? Ali Kemal porno film çekerken mi yakalanmış?
Daldırdıktan ne demek harbiden? <laughs>
Ay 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 canım. Benden bahsediyor.
Bu arada yani hiç uğraşma. Yiyorsa yanımda o dansözü izlesin bak. Yiyorsa izlesin. Ben yanındayken yiyorsa ah bu kadar diyorum. Ben de izlerim. <laughs> Doğru. Bak ben bu sefer beraber izleriz bu arada. Ciddiyim yani. <laughs> Hatta harbiden ben para takarım dansöze. Oğlum harbi ben de izlerim la. <laughs> Tam benlik iş. Ben dansözleri seviyorum abi. Çok güzel oynuyorlar ben. <laughs> Vallahi bak dansöz izlemeyi seviyorum ben. <laughs> Kaç kere izledim hayatımda dansöz diye sorarsanız iki kere izledim. Abi lezzetle alakası yok ya.
Bir tane diyebilirsiniz. Bunlar iki
Lezzetle bir alakası yok. Ben seviyorum yani güzel dans ediyorlar. Hoşuma gidiyor. TikTok'ta da izliyorsunuz mesela. TikTok'ta kızlar izliyordur. Dans ediyorlar. Onları da izliyorum. Dansöz ama daha böyle güzel dans ediyor.
günde aldığım ürünlerde. Merhaba YouTube'da.
Buyurun yardımcı olun. Merhaba.
Sıkıntı güvenlikle alakalı bir laf anlamasan şarkılar söylesen alkışlar kimin için, ölüm hepimiz için.
Ya.
Ceylan gözüm dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman varmış.
Ben son 3-4 gündür yoktayım. Bugün poğaça alamadım, ekmek aldım. Bilgin olsun. Poğaça alamadım, ekmek aldım.
Ya al işte ya, tövbe estağfurullah. Selam, hoş geldin.
Bana bırak.
Oğlum şu ha.
Bu FIFA 25'e 1000 lira para verdim. Bu oyunun rakibi olmadığı için her sene böyle bir bokluk bir şey çıkıyor. İyi izle şimdi bak. Bak top burada, Muslera orada. PAOK'la oynuyorum abi. Bak. Bak. Ağır çekimde alacağım. Muslera'ya iyi bakın şimdi. Bak komutu yazanın herifin elinin ayarına bak bak. Bak topu almış gibi davranıyor Muslera. İyi bakın şimdi. Bak. Şuraya bak şuraya. Muslera'ya bak.
Aşkından paramparça bir kalbi taşıyorum.
Oo.
Öyle ya, dönemin şartlarına göre bence ilişkiler değişiyor Tuğba Hanım. Eski kadınlar daha şanslılar.
Sevgilisi burada diye.
Erkekler eskiden erkekti. Şu an bence erkekler kız gibi olmuşlar.
<laughs> Ya örneğisin bacım sen de direkt yani. Arkadaşlar bir dakika ışığı kısacağım izninizle. Gerçek canlı canlı örneği olmuş reis ya. Oh be, rahatladım yemin ederim. Sıkıntı var mı? Yok, gayet normal, düzgün gözüküyor. Oh be, rahatladım.
Oralar yeni kardeş ya. Allah alıyorum. Kredi çektim 1,5 milyon.
Abi ederim ya, sana ne?
Sıfır aldım ha, daha poşetleri üstünde kardeş. Aman kardeş.
Sıkıntı var mı ışıkta?
Çok kötü kaza
<laughs> Ya bu ne oğlum? Hard RP sunucu. Tamam, okey. Çok başım ağrıtıyor da. <gasps> Manyağa bak lan.
Hani en sevdiğini kaybettiğin.
Oğlum.
Bizdeki yaralar kanamalı Havalar karaladı süsü.
Ferdiler.
Ben de bu ara.
Kandıralı Ferdi tutuklandı.
Hey Allah'ım.
Bunun ifadesi zaten 3,5 yıl
Niye tutuklanmış bu arada? Hiçbir bu konu hakkında bir bilgim yok. Yani buradan öğrendim daha doğrusu. Biliyor musunuz mu? Kavga mı? Kavga mı etmiş? <clears throat> Zorbalık? Kavgaya karışmış. Ya Zep. Allah'ım bu çocuğu bir gün bulacağım var ya, evire çevire döveceğim ya. Bir inatla yazıyor ya.
Sürer salın gitsin.
Tamam, biraz daha yaklaşabilirsiniz birbirinize. Başlar gülümsedik.
Damat elleri mi karıştırdı?
Tamam, şimdi ele tutuşun, el ele tutuşun.
<laughs>
Vay kardeşim ne yaptın ya?
Ya kurban olurum sana.
And with that, the 2024 season comes to an end. Good night.
Oy. Oy.
Değişmiş.
Nasıl değişmiş?
Bu gala taşlı gala, cıngıllı taşlı gala.
Ay bunu gördüm ya. Ya bu otistik mi? Bu arabayı kullanan harbi otistik galiba ya. Düşünsenize arabanızı park etmişsiniz. O kadar emeklerle belki aldınız. Canınızı ciğeriniz böyle bir aptal geliyor. Özürlü otistik geliyor. Mahvediyor arabanızı ya. Bok ben mal ne ben? Ben gayet güzel kullanıyorum arabayı. Evet 17 yaşındaymış.
Ne yapıyorsun lan?
Abi neden durmuyor? Niye böyle bir şey? GTA'da ben de böyleyim. Abi harbi GTA'da falan mı sanıyor kendini? Ne yapıyor? Bu ne? <laughs> Ay bak şimdi ileride şuraya da çarpıyor bak. Bak ne yapıyor ya? Bu videonun devamında daha gidiyor, ilerideki arabaları da çarpıyor. Sonra bir de ilerliyor, kendi arabanın önüne tak diye vuruyor bir yere. Sinyal mi veriyor? Bak onu hatırlamıyorum. Fenerli olarak kendi adıma sipariş verdim. Şaşırtıcı bir hediye bekliyorum. Kupa falan mı verecek? Yok, ayakkabıymış tamam. <coughs> Bilmişim. Ama Fenerlilerden linç geliyor. Şaka yaptım. Fenerli izleyeceğim. Vallahi şaka. Gülün diye.
Bir çivi bir nalı kurtarır. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır. Afyon civarı asit var mı?
Fakat kovalar da tıpkı oğlaklar ve akrepler gibi tehlikeli bir durum.
Oğlum böyle bir şey yaşasam bırakırdım ha. Gözlemeden plastik eldiven çıktı. Hii. Ay. Oğlum bu nasıl McDonald's lan? Oha.
Tableti fırlatsana. Fırlatayım.
Olmadı.
Ne oluyor abi ya? <laughs> Gerçekte sürüyor.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Usta paralı mı buraya?
Ay.
Baba biz de ekmeğimizdeyiz be. Gel sollu gel geri.
Ne kadar?
Ne kadar kalacak?
2 saat falan.
Baba 150 saat hiç önemli değil.
150 mi?
Hey.
Bu ne böyle ya?
50 liraydı en son ya. Bir saate 300 lira alıyor abi.
Allah Allah.
Tamam dur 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 dur. Ha, kapın açılsın. Gel. Tamam reis öyle kal. Açık cam bırakma. Sabaha kadar kalsın, sorun yok.
Tamam. Yine aşağıya yüzünü de çek.
Gel benim abim gel. Allah'ın selamı üstünüzde olsun. Aleyküm selam.
Hayda. Harbiden polismiş. 17. Oo, Zeppe'nin editi gelmiş. Zeppe. <laughs> Ay ama bu edit güzel olmuş ya.
Ben gencim ama ihtiyarım. Sen de bu öykü noktalarım. Yara bana düşmanım ol gel. Düşür beni koynuna boğ. Bu da
Ya abi gidiyor ya.
Senin Leyla'yı unutman lazım. Böyle olmaz ki.
Abi ne unutması ya? Ben ölüyorum kız için.
Sarılırım birine, hatırlatır derine yar. Küsmenin ne faydası var?
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor. Tesbih tanesi gibi ardı ardına sıralanıyor.
Arkadaşlar ben Emrecan'ı da Hasan abi de Ümit abi de gerçekten çok severim. Bundan yana hiçbir problem yok. Ekibe ne oldu? Yaptığımızda artık izlenmemeye başladı. Yani bu şekilde yalan olmuş oldu.
Ah lan.
Evde çantam yok.
Tamam git al gel. Başlayacağım tatlısına, haberi yok, evlenme teklif edeceğim. Evlenme teklifi nasıl ediliyor? Aşkım dur bekle, metin oluşturalım.
Neden?
Yani
Oğlum çok heyecanlı lan.
<clears throat> Ama şu an öğrenmiş oldum ben.
ben öyle şatafatlı...
Benimle evlenmek istediğini.
Bunu şimdi mi anladın?
Bilmemem gerekiyordu evlenmek istediğini.
Nasıl dedim, nasıl ya?
Aşkım bilmemem gerekiyordu. Sen mesela...
Bir metin oluşturuyor kafamda. Mesela ne denir? Aşkım ben şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela ben öyle şeyleri istemiyorum. Böyle organizasyon eşliğinde, havai fişekler, patlama. Bir anlık doğal bir şey olsun. Bence.
Olabilir.
Ben çok heyecanlı bir insan. Ben bayılabilirim.
Ya. Olabilir.
112, 115, 155 her şey.
Olabilir mi? Olabilir. Abi bir şey diyeceğim. Şimdi beni yanlış anlamayın da. Bence bir teklif yapılacaksa, bir organizasyon yapılacaksa erkek tarafının kıza sormaması gerekiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü bir kız gelip size şey diyemez. Hani mesela erkek de çıkaracak diyelim mesela dışarıya. Hani bir kız size beni şu mekana götür ya da şunu yap diyemez. Hani bir şey sizin içinizden geçiyorsa bunu yapın. Sürprizle alakası değil. Ya bir kadın olarak, kız olarak sizin bütçenizi kız bilemez. Yapabilir misiniz, yapamaz mısınız? Kız bunu bilemez. Yani bir kıza gidip de şey demeyin. O kız size zaten şey der yani. Evet olabilir. Tamam gitmeyelim. Evet yapma. Yani eğer yapacaksanız yapın. Gidip de şey demeyin. İşte ben böyle yapmayı düşünmüyorum ya da işte şuraya gidelim mi falan gibisinden. Sormayın kız tarafına. Yapacaksınız yapın, yapmayacaksınız yapmayın. Ya rastgele bir yerde uygun hissettiğim anda ederim aga. Ya işte kıza sorulmaz böyle şeyler dediğim gibi. O yüzden bence işte ne bileyim burada adamın o yaptığı bir tık yanlış olmuş.
Ay konuşamıyorum.
Ya beni kızlar daha iyi anlar bu
Peki mesela nasıl? Şöyle mi?
Evet.
konuda.
Dur bakayım. Şöyle geri gel bize.
Bir deneyelim bakalım. Ha.
Kız anladı mesela, anladın mı?
Evet. Ay çok kötü bir şey. Bu çok garip bir hismiş.
Ha? Böyle.
Seni böyle görmek falan.
Hayır, kıskanmakla alakası yok.
Şöyle.
Ben şey olarak söyledim. Genel konuştum yani. Bir mekana da götürdüğünüz zaman kıza sormayın götüreceğiniz zaman. Kız size dediğim gibi beni bu mekana götür demez.
Ha?
Ay.
Böyle.
Saçmalama.
Veda.
Saçmalama.
Benimle evlenir misin? Elim titriyor. Evet evet. Bir şey de.
Ben böyle teklif almak istemem şahsen. Çok belli yani. Hayır, hayır demem de böyle bir teklif almak istemem. Yani ortalıkta değil, değil mi? İkimizin özel olarak mesela ilk buluştuğumuz mekan, ilk görüştüğümüz mekanda falan olur. Ona da okeyim ama yani bana göre iyi değil. Teklif alıyor bir de beğenmiyor. Abi yani teklif alacaksam en güzelinden niye almayayım? Salak mısın sen? Düşük bütçeye. Hayır ya bütçeden kastetmiyorum arkadaşlar. Ben anlamlı olmasından dediğim gibi mesela ilk buluştuğumuz mekan, ilk kez konuştuğumuz ya da görüştüğümüz yerde etmesi falan, anladın mı? Buğra sen ciddi mağara adamı malsın sen ya. Sen harbi geri zekalısın ya. Onu mu diyorum mal? Kız da pek hoşlanmadı sanki ama evet dedi. Yani evet denir zaten. Evet der kız. Ama hani daha anlamlı bir teklif olabilir yani evlilik teklifi bence.
Her şeyden vazgeçerim Eyşan.
İleride çocuklarınıza göstereceksiniz çünkü.
Benimle gelirsen şimdi her şeyden vazgeçerim.
Hani tuzaktım ben?
Öylesin. Tuzaksın.
Evde edersin o zaman <laughs> Suat.
Ben de bu tuzağa düşüyorum. Kendi isteğimle.
Ya enişte duysun diye eniştelik bir durum yok. Abi size konuşuyorum ben ya. Çok tatlı kadın. Suat sen etme evlilik teklifi, tamam mı?
Son ayrıldığım kişi nişanlımdı ve vefat etti.
Engelle.
Geçtiğimiz Mart ayında vefat etti ve Eylül ayında nikah tarihimiz vardı.
Ayrılmış sayılmazsınız.
Öyle. Motor kazası geçirdi.
İşte bak motoru işte bu yüzden sevmiyorum. Bana motor, ben motor hakkında konuşunca bana kızıyorsunuz sonra.
Sabahında beraberdik.
Bu şekilde.
Bizim de bir dostumuzmuş.
Ben uyuyakalmıştım. Normalde hiç huyum değildir ondan haber almadan uyumak. Ailem haber almış çünkü akşamında bize iftara geleceklerdi ve bana lahmacun sipariş ettirmişti. <laughs> Tamam, kaza yapmış olabilir. Gidelim bir bakalım durumu ne, çok mu ağır? Hani yoğun bakıma mı girdi? Herkesin ağladığını gördükten sonra dedim ki değildir ya. Sonra gittim güvenlik görevlisine, buraya bir motor kazası gelmiş. Nerede dedim. Bana dedi ki morgda.
Ay.
Ondan sonrasını çok hatırlamıyorum.
Şurayı çekeyim mi abi? Kaçmam abi, merak etme. <laughs> Vallahi kaçmam.
Motorculara güvenim yok diyor ya. Allah. Mekan cennet olsun.
İçim yanar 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 ya. İçim yanar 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 ya.
Sebep olan herkes
Canım yanar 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 ya.
ne güzel söylüyor.
İçim yanar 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 ya.
Aleykümselam, hoş geldin.
İçim yanar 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 ya. Canım.
Oo.